Bize özgü yapmamız gereken işleri ve bütün ezilenlerin, yoksulların, emekçilerin kriz algısı, siyasetteki güvensizlik, insanların geleceğine dair duydukları kaygı herkeste bir arayış, herkeste bir bekleyiş yaratmış durumda. AKP bütün bu umutları, halkın desteğini ciddi bir sömürüyle maalesef ki kendine partizanlıkla, particilikle, yandaşlıkla, rantçılıkla kendine yontmayı ülke açısından sakıncalı bir durum olarak görmedi. Oysa 2002 yılında Türkiye'de kendilerine verilen destekle iktidara geldiklerinde değişim ve dönüşüm, demokrasi beklentisi, özgürlük ve barış beklentisini karşılamış olsalardı eminim ki Türkiye için en büyük görevi, en büyük işi yapmış olacaklardı. Fakat onlar kendilerine verilen bu desteği çarçur ettiler. Kişisel rant alanları yarattılar. Yeni sermaye grupları, yeni zengin sınıfları yarattılar. Kendi etraflarında kendileri gibi düşünmeyeni düşman olarak kabul eden yeni bir elit grup yarattılar. Oysa biz buna zaten alışkındık. Zaten ülkemizin tarihi, Cumhuriyet tarihi benzer bir statükonun zulmü altında eziliyordu. AKP bunun sadece rengini değiştirmiş oldu. AKP'nin etrafındaki ve iktidarın nimetlerinden faydalanan çevreler için söylüyorum. Ülkenin hiçbir yerindeki yurttaşlar onlar için kardeş değil. Düşmandır. AKP'yi desteklememek vatan hainliğidir duygusunu kamuoyuna pompalıyorlar. AKP'ye oy vermeyenler, AKP'yi eleştirenler düşmandır hukukunu toplumun vicdanlarında yerleştirmeye çalışıyorlar. Ve her yerde muazzam bir ayrımcılığı, her yerde inanılmaz bir kutuplaşmayı, gerilimi dayatıyorlar. Bu topraklarda binlerce yıldır birbiriyle şu veya bu düzeyde ilişkisini koparmamış gruplar bile AKP'nin bu ayrımcı politikaları nedeniyle birbirine neredeyse düşman haline geldiler. Birincisi bizim bunu çözmemiz lazım. Halk bizden bunun çözümünü bekliyor. Bir siyasi parti mensubu olmak, ona oy vermek, partizanı olmak düşmanlık nedeni değildir. Ayrımcılık nedeni değildir. Olamaz. Biz böyle yaklaşmayacağız. Tam tersine. Öncelikle biz siyasi kimliklerimizle birlikte doğmuyoruz. Partili kimliğimizle doğmuyoruz. İnsan olarak yeryüzüne nefes almaya başladığımız ilk andan itibaren insanlık onurunu, haysiyetini hak eden birer varlığız. AKP, MHP, CHP ya da başka bir partiye oy veriyor diye bizim düşmanımız değil, olamaz. Tam da AKP'nin yapmak istediği budur. Sadece kardeşlik söylemi dillerindedir.
İşte diyor ya, neyiniz eksik daha diyor. Sizin neyiniz eksik? Söylemde bile ayrımcılık var. Siz, biz. Bize, yani Türk olmayanlara siz diyor. Oysa ki biz bu ülkenin hep birlikte sahipleriyiz. Ana vatanımızda yaşayan halklarız bizler. Sen bu ülkenin temel halklarına, kültürlerine nasıl siz diye hitap edersin? Hangi kimlikle bunu yapıyorsun? Hangi egemen anlayışla? Ülkeyi kendi malları, mülkleri gibi görüyorlar. Biz ülkenin sahibiyiz diyorlar. Sizin daha neyiniz eksik? Biz de maraba köleyiz ya. Ben söyleyeyim, çok şükür. Hiçbir eksiğimiz yok. Çok şükür ki senden yana hiçbir beklentimiz yok. Senden fazlamız var, eksiğimiz yok. Çok şükür. Vicdan olarak senden daha fazlamız var. İnsani değerlere bağlılık olarak senden daha fazlamız var, eksiğimiz yok. Çok şükür. Bu ülkenin, bu toprakların ezilen hiçbir kimliğinin senden eksiği yok, doğru. Senin fazlan var. Nedir senin fazlan? Mesela paraların bizden fazla. Para sayma makineleriniz bizden fazla mesela. Malınız, mülkünüz, lüks yaşantınız bizden fazla. Neyiniz eksik diyorsunuz ya. Bunlar sende fazla ama bizde de ihtiyaç değil bunlar. Hiçbir beklenti içinde değiliz senden yana. Sorunumuzu çözeceksek biz kendimiz çözeceğiz, merak etme. Biz bunu başaracağız. Biz Çerkezle, Gürcüyle, Boşnak'la, Arap'la, Ermeniyle, Türk'le, Türkmenle el ele vereceğiz. Kürt sorununu böyle çözeceğiz. Bu ülkenin birliği, beraberliği içerisinde kardeşçe, adil, eşit bir yaşam inşa ederek çözeceğiz. Senden hiçbir beklentimiz yok. Sen bu ülkenin kimliklerinin, inançlarının sorunlarını çözmedin, çözemezsin. Sorunu büyüttün sadece. Sen bu ülkenin işçisinin, köylüsünün, çiftçisinin sorununu çözmedin, çözemezsin. Geldiğin günden bu yana sadece sorunu büyüttün, derinleştirdin. Karadeniz örgütlerimizin, il ilçe teşkilatlarımızın
Eş Genel Başkanımız Sayın.